Hoş bulduk. Neymiş? Hadi bakalım, geçin bakalım. Heyecan var mı? Yok mu? Karne alacağın için heyecan değil misin? Hadi söyle bakayım, çok mutluyum diye. Duyayım ama. Ha, hiç duydunuz mu siz?
Duyamadık.
Ha? Karnemi aldığım için çok mutluyum. Evet. Alp nerede? Alp geliyor hemen. 2025-2026 eğitim öğretim dönemimizde ilk dönemi geride bıraktık. Bugün de çocuklarımızın karne sevincine eşlik etmek için burada bulunuyoruz. Mustafa Necati okulumuzda bulunuyoruz. İlkokul birlerdeki çocuklarımıza karne dağıtımında bulunduk ve bugün güzel Edirne'mizde 280 okulumuzda 52 bin öğrencimize, 52.800 öğrencimize bugün aynı mutluluğu paylaşıyoruz. Her ne kadar bugün Karaağaç'ta Mustafa Necati İlkokulu'nda olsak da gönlümüz Edirne'nin tamamındaki çocuklarımızla, yine velilerimizle, öğretmenlerimizle beraber 5200 öğretmenimiz gece gündüz çocuklarımıza eşlik ettiler. Onların ülkemize kazandırılması, ülkemizin geleceğinde etkin bireyler olarak yetişmeleri adına büyük bir fedakarlıkla bu dönemi geride bıraktık. Aynı zamanda malumlarınız Edirne olarak takip ettiğimiz konular var. Bunlardan bir tanesi özellikle dezavantajlı mahallelerimizde ve okullarımızda yürüttüğümüz özel projelerimiz vardı. Bunlardan birincisi okula devam durumu. Onlarla ilgili olarak yine takviye edilmesi gereken öğrencilerimiz vardı. Onlarla ilgili çalışmalarımızı da bu sene devam ettirdik. Yine velilerimizi ziyaret ederek onlarla beraber istişare halinde, onların da görüşleriyle beraber bu eğitim sezonunu okul aile birlikleri, velilerimiz, okul yönetimi, bizler dahil olmak üzere bütün kurumlarla beraber götürmeye çalıştık. Veli ziyaretlerimiz de bu dönemde devam etti. 10 binin üzerinde velimiz ziyaret edildi öğretmenlerimiz tarafından ve onların da görüşleriyle beraber çok önemli noktalarda önemli konu, kararlar aldığımızın altını da özellikle çizmek isterim. Ben çocuklarımıza iyi tatiller diliyoruz. Bu tatil döneminde bol bol eğlenmelerini, güzel vakit geçirmelerini ama aynı zamanda da nitelikli vakit geçirmelerini, özellikle telefon, bilgisayardan uzak durmalarını ve kitap ve aileleriyle beraber etkinlikler yapmalarını tavsiye ediyorum. Evet. Alp nerede?
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir Yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya birlikte.